Arkadaşlar merhaba. İstanbul turumuzu başlatmış bulunmaktayım Hatice.
Selam. Merhaba.
Şimdi şurada ışığın altında hemen bir bakalım kendimize. Merhabalar. Şu an <laughs> Beşiktaş'tan Ortaköy'e doğru yol aldık. Sahil gezintisi istedik biraz. Ee, sonrasında Ortaköy'de panzorotti tadacağız. Tadımları unutmazsam size çekmek istiyorum bu arada arkadaşlar. Ondan sonrasında
En çok ben yapmışım.
bugün az yani. Bugün Ortaköy ve
Yol yok.
<laughs> buradan <laughs> Bahçeşehir Üniversitesi'nin dalgası.
Üstten gidecek.
Anam anam Allah, gidiyorum ben. Gidiyorum. Arkadaşlar Çırağan Sarayı'nın oradan yürüyerek gidiyoruz. Gidiyoruz Ortaköy'e.
Ortaköy Camii.
Az önce bir kafa karışıklığı oldu. O yüzden tam toparlayamadım cümleleri. Dininin.
Bebeklerim gelmiş.
En gözlerimde senin gözlerin kaldı. Hatice sen varsın sanıyorum arkada sen. Resmettin Hatice. Arkadaşlar şu an Ortaköy'deyiz. Ortaköy'de kumpir yemeye geldik. E, panzoretti istemiştik ama panzoretticimiz kapanmış. Eğer deneme fırsatımız olursa yarın bir zaman ayırmayı düşünüyoruz ona. Şu an kumpirimiz, kumpirimizin <laughs> siparişini verdik ve bekliyoruz. O sıra tabii ki de manzaranın tadını çıkartıyoruz burada. Gerçekten çok harika bir yer, bayıldık buraya. Ondan sonrasında şans eseri böyle bir anda bulduk burasını bu arada. Yediğimi çekme çok taraftarı değilim ama nasıl?
Ama acıkmışım.
Bayıl sevdiniz mi?
Güzel.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Harika, tam yerinde yenmesi lazım.
Evet, tam yerinde bence de. <laughs> Arkadaşlar böyle burada satışlar var işte. Ondan sonrasında şu Ortaköy Camii burası bu arada.
Hayır, bir de Derma Kongres'te Derma Robot olması da
Şurası köprü. Ondan sonrasında şimdi kumpirizimizi, kumpirizimizi yedik.
Burnumu. <laughs>
<laughs>
Üşüdüm.
Üşümüşüz biraz ama hava o kadar da kötü değil. Bakın şuradan bir işlemesini göstermek istedim size.
Yok, ben üşüdüm.
Saygılı insanlar. Çok iyi. Böyle sıra boyunca böyle hediyelikçiler falan var. Biz kumpirimizi nerede yedik tam bilemiyorum yani. Adını söyleyemeyeceğim.
Hayır, şu yukarısı.
Hı? Oradan arada kaldım mı?
Şuralarda kalıyor, bir yerlerde kalıyor.
Su satıyormuşlar.
Şimdi Hatice. Hatice sucudan korktun mu?
Sen korktun mu?
İstediğimiz manzaraya sonunda ulaştık.
Gidiyor kanka. Yine bir kişi indi O gidiyor. Zaman size bir şey diyeyim mi? Şu an sakinken çekilelim.
Şuradan tam çekilelim. Size buraya aldım mı almadım mı hatırlamıyorum. Hemen size hemen şu arayı göstereyim ya. Unuttum yani arkadaşlar, unuttum yani. Unuttum hemen ya. Giderken aklıma geldi de yoldan döndük. Arkadaşlar biz bir yere geldik. Eminönü'nde. Şöyle kendiniz saç takınızı netlemedi. Kendi takınızı kendiniz tasarlıyorsunuz. Netlemiyor şansınıza. Sonra bir tane de böyle bir yüzük aldım kendime. Ondan sonrasında aslında yolculuğa erken başladık ama şey yapamadık. Bakın şöyle mesela uçlar var. Atıyorum ki bir dinozor. Hani kendinize göre anınız neyse. Ee, mesela bir hap. Mesela hastanede çalışıyorsunuz. Alın size hap. Ondan sonrasında kozalak. Böyle. Ama burası çok kaynıyor yani. Bir de fiyatlar uygun. Kendi tasın, takını kendin tasarlıyorsun. Mesela böyle bir şey alıp da ee, bileklik de yapabilirsiniz. Onlar size yapıyorlar, yardımcı oluyorlar.
Ben çekeyim seni.
Arkadaşlar şu an halka karıştık. Eminönü'nde balık ekmek turşu yiyoruz. Ve tercih olarak tabii ki de tekneden satanlardan aldık. Çok yağmur var.
Ben, ben sizi çekeyim yerken.
Tamam olur.
Hadi. Hadi. Ben balık ekmek sevmediğim için.
Turşu kebabı için bir tane dalga veriyordu içine ama vermemiş mi?
Niye yok?
Vermesi lazımdı.
Vermemişler mi?
Ekmek de koca ekmek he.
Evet hadi yorumlarınızı alalım.
Valla yerinde yemek bence güzel. Ve bence dükkandansa böylesi daha iyi, böyle bir
Buraların kimi? Daha balığa gelemedim. Ekmek geldi.
kapıyorum. Arkadaşlar biz nereye gidiyoruz? Galata'ya çıkmaya çalışıyoruz. Bu yağmurda hangi akla hizmet? Kimse çıkmaz. Biz çıkıyoruz ama. Çünkü neden gezmeye geldik? Hazır sakinken de dedik ki çekelim. Buradaki dükkanlar saat beş olduğu için kapanmış. Hadi kapıyorum şimdi, alem gelmeye başladı. Arkadaşlar biz dayanamayıp yine <laughs> Galata'ya geldik. Aslında şurada bir tane bak e, he? Artisan Bakery ba, bak, bak. Utandım şimdi. Ona oturmak istedik ama e, şöyle ki terası maalesef kapalıymış onun e, yağmurdan dolayısıyla. Şimdi bir tane kahve içme vaktimiz geldi artık. İstiklal Caddesi'ne doğru yürürsek Dilek, orada Espresso Lab'de içelim. Hadi o zaman bu tarafa. Aynen. Çünkü şu kalabalığa artık yani şemsiye kalabalığından bıktık. Biz şemsiyelerimizi kapattık, çiliyor yani. Şimdi size e, şeyi göstermek istedim. Burası da bayağı ünlü. E, Şurada insanların sırası var. Galata'ya gitmek için sıraları var. Ama şu an tam belli olmuyor. Sadece inanılmaz bir sıra var yani, onu söyleyebilirim. Ee, yağmur hala çilediği için kamerayı kapamak mecburiyetindeyim. Gittiğimiz yerde size sürprizimiz var. İstiklal Caddesi'nde evet yürüyoruz. Şimdi buradan dümdüz gidip hemen Espresso Lab'e gitmek istiyoruz. Çünkü kahvesini bildiğimiz bir yerden içmek istedik. Çok korktuk, telefon düştü sandık. Daha önce şu dondurmacıdan ben e, biz iddiaya girdik. Eğer dedik ki dondurmayı tutarsa e, dondurmayı tutarsa eğer bana ücretsiz verecekti.
Taşlara konuşa düzleşti.
Anlaştık. Ben tuttum dondurmayı arkadaşlar. Ondan sonra ücretsiz verdi dondurmayı. Allah razı olsun. İnşallah helal etmiştir.
Tamam olur.
Nasılız?
Güzel. Mutlu.
Eğleniyor muyuz?
Sadece bir sorunumuz var.
O sorunu hemen çözeceğiz.
Sorunumuz.
Sorun hiçbir zaman bitmiyor zaten yani. Hele gene böyle bir
Hayır, bizim sadece bir tane sorunumuz var şimdi.
şey kalabalık ve yağmurlu bir şehirde ve hem de büyük bir şehirde gezmeye çalışıyorsak sorunlar daha da artıyor.
Yo, üçe çıktı. Aa, burada güzel. Ay evet, burada güzelmiş.
Üst kat mı?
Üst kat büyük ihtimalle yağmurlu diye şeydir ama.
Evet ama içeride de oturmak istemiyorum.
O zaman Espresso
O zaman bu caddeden bir yerde
Bak dur.
Manzaralı. Espresso burası nasıl on bir dakika sürüyor?
Kanka aslında on bir dakika değil bence, yalan.
Aa, Starbucks var.
Aa, içeride Starbucks mı oturalım yani?
Espresso da orada mı?
Aa, e, nerede Espresso Lab?
Aha. Espresso da.
Görmüyor ki gözlerim.
Kankam şura. Bak karşısı.
Aa, hadi gelin oturalım hadi. Arkadaşlar şimdi aldıklarımı gösteriyorum. Ee, böyle ben her zaman diyorum zaten, daha önceki vloglarımda da söyledim. Kartpostal benim için daha önemli. Böyle birkaç tane kartpostal aldım hediyelik. Ee, bir tanesi de kendime hediye tabii ki. Sonrasında burada anı olması için orada biz e, Eminönü'nde takı tasarlamıştık kendi kendimize. Onları açıp göstereceğim size. Mesela orada bir bileklik tasarladım. Ama bu sırf hani böyle çok şeyden değil, hem anısı var. Şöyle mesela burada kahve var. Ben kahveyi çok severim. Ondan sonrasında elma var. Elmanın bende bir anlamı var. Kaktüsün bir anlamı var ve sincap var. Sincapın bende hepsinin bir anlamı var. Ve hepsi bir şeyleri anlatıyor bana. O tarz bir şey aldım, bileklik aldım kendime. Ee, sonrasında Hatice açar mısın? Bakalım e, içinden hangimizinki çıkacak? Birimizinki çıkacak.
Bu Dilek'in galiba.
Şöyle mesela bir e, kolye ucu aldık. Bu kolye ucu ve bir zincir aldık. Bu ikisi mesela kolye ucu ne kadardı? kırk mı?
Galiba seksen lira.
Zincir de elli lira mı? Ay, kırk liraymış. İkisi seksen liraya çok güzel kendimizin tasarladığı, kendimizin istediği bir kolyemiz oldu. Mesela buna biraz daha ben bütçeli ödedim.
Kolye
Tamamen ki özel tasarım olduğu için. Yani mesela bir kaç tuttu bu be? yüz yetmiş gibi bir şey tuttu. Tanesi bu charmların otuz liraydı. Zincir de elli liraydı. dört charm olduğu için. Şimdi birazdan ben biz kapibara aldık bu arada. Hatice.
göstereceğim birazdan. Bekle.
Evet, size göstereceğiz. Şu an e, şöyle Espresso Lab'e geldik. E, o kadar yorulduk ki gerçekten. Şimdi biraz kendimizi dinlenmek istedim. He, bir de kendime şu yüzüğü aldım. Hediye. Normalde yüzük çok sevmem. Neyi?
İneklinin açılışını yaptın mı?
Neyi?
Aldın ya.
He, inekliği almadım. Başka aldım. Kapibaralarımızı gösteriyor Hatice.
Elif'in. Çok utandım şu an.
İkisi de aynı aslında.
Bu da aynı. Bununla oyun oynayacağız.
Evet, böyle çok tatlı. Bunu uygun iki yüze bulduk. Büyükleri normalde daha pahalı. Biz büyüğünü iki yüz liraya bulduk. Yani mesela Edirne'de iki yüz elli lira küçüğü, büyüğü iki yüz elli.
Küçük iki yüz mü?
Hı?
Küçük iki yüz mü?
Aynen.
Biz büyüğünü iki yüze aldık.
Evet, büyüğünü iki yüze aldık ve mutluyuz.
Gayet. Smart.
Anam düşürüyoruz. Şimdi ben size bir açılım yapacağım birazdan.
Ben alacağım, bekle.
He, bir şey yapacak mı? Açacak mı?
Hayır, seni çekeceğim.
Vereceğim mi? Tamam. O zaman şimdilik durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları çok seviyorum. Böyle dizmeli olduğunu görünce de almak istedim. Bakalım patlayacak mı?
Oha, patladı.
Aa, patladı. Bakalım içinden hangisi çıkabilir? Onu da gösterelim. Bana hepsi çıkabilir bunlardan, fark etmez. Şu çıkarsa, şu çıkarsa da çok mutlu olurum.
Odaklamıyor.
Odaklamıyorsan o zaman hazır mısınız?
Tamam.
Galiba yalnız bu dizmeli değil. Dizmeli çıkmayacak galiba. Bir dakika, çok sinirlerim bozuldu şu an.
Ellerini çekiyorum sadece, yüzünü çekmiyorum.
Aman. Gene de kedili çıktı. Tatlı bir şey çıktı bu arada.
Var mıydı?
Bunu biz Eminönü Tokacısı'ndan aldık. Hayır, olmayan bir şey ama ben bunu dizmeli diye aldım. Dizmeli değil. Beni üzen kısım şöyle yapıştırmalı olması sadece. Ama mesela atıyorum ki e, kameramın kılıfına yapıştırırım. Tatlı olur. Ben dizmeli diye aldım. Ya bununla, bunun ne alakası var? Neyse boş verin. Yine de çok tatlı bir şey çıktı. En azından İstanbul'dan bir tane e, Sonny Angel'ım oldu. Bu kadar.
Dilek düşünüyor arkadaşlar. Bu da ben. Hadi bye.
Arkadaşlar selam. Biz şimdi Beylerbeyi Sarayı'na geldik. Köprünün altında. Çok güzel. Yukarıdan böyle bayırdan ince şey yapıyordun.
Herhalde gözüküyordu hem köprüde. Sanırım ras-, restorasyonda. Bu arada girdiğinizde biz almadık ama şurada hemen girişte bir sesli rehber alabiliyorsunuz telefon şeklinde. Ve he, bu odaları gezdiğinizde içeride ne olup bittiğini size anlatan bir şey. Ee, Marmaray'la geldik. Bu arada. Bakın ne buldum. Sen çünkü yoksun yanımda. Neyleyim İstanbul'u sonbaharda. Ay. Başladı bile bizim hile çekimler arkadaşlar. Çok heyecanlıyız arkadaşlar ya. Burası serin bu arada. Biz e, Şirinevler tarafı güneş güneşlik. Bakırköy aynı şekilde sıcaktan şey yapmıştık. Ne onun adı, ceketlerimizi çıkarmıştık ama bu Üsküdar serin galiba, boşuna yapmamışlar. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Yani. Aha gelin bakın size ben ne göstereceğim şimdi. Saray girişi de bu taraftanmış bu arada. Restore olduğu için böyle bir perde çekmişler aynı görüntüsünde üstüne. Şu an şöyle kapı. Böyle. Heh.
Arkaya alabilir.
Aynen. Kapıyla beraber değil mi? Şöyle.
Ya şurada çekilecektin, orayı karşına alacaksın direkt.
Ha. Ya şu insanların bu aptal yürüyüşünden ya. Yani ne bir düzen biliyorlar ne bir şey ya.
Ablacığım siz geçin.
Aa, çok harika. Çok bayıldım. Çok bayıldım. Gelin şöyle bir bakayım, gösterelim. Bir vapur geçiyor. Vapur değil mi bu? Şurada. Ee, bakın Galata şu tarafta kaldı. Çırağan Sarayı, Ortaköy Camii, Ortaköy ilk. Nerede Morah'ta burada. Çırağan da burada olması lazım. Çünkü uzun bir şey yok. O zaman Dolmabahçe ne yanında kaldı ki? Şu olması lazım. Burada. Galata'da şu. Aman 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 kine aman. E bir de la, bir şey diyeceğim. Çok güzel. Lan yani çok güzel yani.
Nasıl iş ben anlamadım abi. Maşallah ya. Şimdi ben içeride devam edeceğim size çekmeye. Biz arkadaşlar hala buradayız. Bir türlü hareket edemedik çünkü burasını çok sevdik. Bu şekilde. Ve sürekli kafamda Neyleyim İstanbul'u çalıyor. Sen birkaç parçanıyla sarhoş oldun bugün ve mutluluğun kaldı dağlar ardında.
Bak bu fotoğrafın çok güzel. Ama birazcık kafanı kaldır ve gözlerini açık bak.
Çünkü yoksun yanımda. <laughs> Neyleyim İstanbul sonbaharda.
Burnuma sok.
<laughs> Su boyu sevdamızı kimse sorgulamaz.
Donduk, götümüz dondu, yemin ediyorum çok soğuk.
Ama yine de çok güzel ya. Ben üşümeye de varım.
Bayağı iyi.
Yaşamaya da varım.
Varız. Varım diyor.
Değil.
Ne oldu?
Varım diyor.
Neye varıp?
Su boyu sevdamızı kimse sorgulamasın diyorum.
Kimse sorgulamaz.
Al. Burada da bir sigara içmeyeceksen pro aldım. Sırf su boyunda çekmek için.
O çok şu tarafa doğru gidelim mi?
Heh.
Abla bizi fotoğraf çekti. Fayansın yarısı gözüküyor. Biz böyle bodur gibi kaldık. Bakayım hiç etmedi, görmedi.
Olsun.
Yine anı. Anı.
Arkadaşlar bu taraf restorasyon yok mesela. Hani buradan kaldırmışlar o şeyi. Mimarisini göstermek istedim ben de size. Bakın köprü resmen köprünün altında. Çok güzel. Ama gerçekten de serin. Ay bayıldım ben ya. Çok güzel. Şimdi içeride devam edeceğiz. No photo diyor, no photo diyor. Hemencecik göstereyim bu kadar güzel bir yeri. Şimdi galoş giyiyor. Arkadaşlar çabuk yakalandık. Asıl kısımda çok fazla güvenlik vardı. Çekemedim. Oradan sonra aslında hiçbir şey görmemişiz. Oradan sonrası bir düşünün yani o kadar güzel olmuş ki. Yani bir şeyler... E, panda. O hani asıl oradan sonrası çok güzel. Böyle bahçesini göstereyim bari ben de ne yapayım size. Anam. Çakıl atmışlar. Mıcır mı yoksa çakıl mı? Ben bilemedim bu işi. Üst kata kız çıktık. Galiba haremlik kısmı restorasyonda, selamlık kısmını gezebildik sadece. Ama yine de çok güzeldi işte padişahların odaları, ondan sonrasında yemek odası, duvarlarda Arapça işte ayetler, sureler veya işte hani böyle şeyler yazıyor ve onların açıklamasını hem İngilizce hem Türkçe olarak vermişler. Ondan sonrasında ee, yani detaylı bir vaktiniz varsa tabii ki burada bence şey yapabilirsiniz. O telefon, girişteki telefonlardan alıp böyle bütün odaları anlatıyor size. Onlardan kulağınıza koyup da dinleyebilirsiniz. Bizim ama şu an belki Beşiktaş'a gidebiliriz, o yüzden vaktimizi daha şey kullanmamız gerektiği için. Arkadaşlar baterimiz bitti. Bu biraz video çektiğim için size hızlı şarjlıyor galiba. Hemen bakayım kaydettim.
Öyle. Öyle bir şey. İşte öyle bir şey. Arkadaşlar şimdi e, vapura bindik. Üsküdar'dan Beşiktaş'a geçeceğiz. Panzuretti tatmak istedik. Aklımızda kalacağına midemizde dursun dedik. Biraz yorulduk ve aç, açız.
Ölüyoruz, açız.
Ee, şöyle keyifli olduğumu göstermek istedim. Arkadaşlar ben size keyifli. <laughs> Çok güzelmiş ya. Hızlı gidiyoruz yani. Arkadaşlar şimdi vapurdan indik. Akareklerden yürüyoruz. Mikel de var burada. Mikel'den bir kahve alır sonra belki içeriz, yemeğimizi yiyelim diye düşündük. Ee, ben Beşiktaş'ı çok seviyorum. Güvenli geliyor bana. Tabii İstanbul'un <laughs> hiçbir güvenli değil ama daha rahat takılabileceğiniz bir yer. Bir de gerçekten çok güzel yani. Bakın yolu göstereyim şimdi. Burada böyle kafeler, yemek restoranları falan var. Ne istiyorsanız artık. Publar var. Böyle mesela bir yerde oturup bir şeyde bira içmek bile o kadar keyifli ki ben benim için. Çiçeğime bakın. Oh, of Allah'ım of. Hadi deneyimlerinizi alalım.
Çok güzel, bayıldım. Vallahi çok güzel.
E, barbekülü yedi Dilek. Hatice körili.
Benimki köylü.
Ben de pestolu söyledim. Bu şekilde menü şeklinde geliyor. Şimdi yiyelim. Şimdi kahvemizi aldık. Sahil boyunda içmek istedik. O yüzden gidiyoruz. Oradan vapur Eminönü yapıp ee, Şirinevlere yol alacağız. Bir bakmadınız lan bana. Bir bakmadınız lan. Lan Hatice, Dilek.
Yemek yedik, keyfimiz yerine geldi.
Evet.
Patates gibiydik.
Evet, çok yorulmuştuk.
Yürümeniz lazım, cenaze kalktı.
Çok zorlanmıştık.
Çok çok.
Şimdi Göbek'ten karşıya geçiyoruz. Ne?
Yanlış bir kelime kullandım, manifest çekmemek için iptal iptal dedim.
Ne dedin bilmiyorum ben. Kanki Dilek, kahvenden mutlu musun hanımefendi?
Bence on dakikalık vlog çıktı her halükarda sizce.
İnşallah yorgunluğumuzu da alır.
Kendinizi YouTube'da hissedeceksiniz. <laughs> Oğlum sizin önünde yapıyorum. İstihbarat yapılınca mecbur kaldırmak zorundayım. Ay aman yandık. Şikayet edecekler. Abla inşallah duyulmamıştır ablacığım. otuz M. Aha otuz M. Benim her yere geliyor o. Hadi kapıyorum.
Bu ne be? Bu ne saçma bir şey.
Arkadaşlar şimdi kahvemizi içiyoruz. Beşiktaş'ta sahilde çok güzel. Şunu içmek için var ya bu sahile karşı. Huzur denilen şey bu yani. Bugün tam bir pazar aktivitesi oldu. Uzak şehir izliyor. Görüşürüz. Arkadaşlar belli oluyor mu? Topkapı'ya geldik bakın. Eminönü tarafına geldik yani. Vapurdayız. Vapurda kahvemizi içmeye devam ediyoruz. Hikayelerimizi paylaşıyoruz. Ay, ay bir saniye arkadaşlar, bir dakika. He he.
Ne oldu ne oldu?
<laughs> Ne, ne, nasılsınız?
Bur- burnumuza kadar soktu gene. İyiyim.
<laughs> Kahveleriniz.
Kahvelerimizi içtik.
Bakayım. Ee, harika. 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 Son dakika vapurla yetiştik. O yüzden manzaralı tarafta oturmadık. Arkadaşlar İstanbul turu bitti. Hiçbir şey gözükmüyor. Vlog vlog çekemem şu an.
Yine burnuma soktu ya.
Gözükmüyorsa ki vlog vlog çekemem şu an dedi. Biz gidiyoruz artık. Elveda arkadaşlar.